Evet, merhabalar arkadaşlar. Merhabalar gönlü güzel takipçilerim. Annemle bugün komşuya geldik. Komşunun çiçekleri çekeceğim size ama şöyle hemen videomu şöyle annem el işi yapıyor. Gördüğünüz gibi beş şişle patik yapıyor, çorap yapıyor arkadaşlar. Annemi de şöyle göstereyim. Ondan sonra komşunun çiçeklere döneceğim. Komşuya bugün çay içmeye geldik nasip olursa. Akşehirli Ayşe komşumuz. <laughs> Evet, harika güzel achimenesleri var. Ben kırmızı açımenesten vermiştim. Onda e, ev içinde daha bak Osmaniye sıcak ama Afyonkarahisar e, mesela serin. İlkbaharı yaşıyor şimdi biz burada Osmaniye'ye göre. E, şimdi burada arkadaşlar çok güzel olmuş achimenes çiçeği. Birkaç tane geçen sene diyor ki iki tane göndermiştim Gülay bana. Bir tanesini tutturabildim. O da çok güzel oldu diyor, üretmiş. Bir saksı olmuş. E, ve bana hava atıyor arkadaşlar. Böyle Gülay sen böyle diyor avrat olup da böyle güzel çiçek yetiştirdin mi diyor. Birazcık e, takılıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir bakın bakalım ben böyle çiçek yetiştirdim mi yetiştirmedim mi? Bakın achimenes çiçeği. Kağıt çiçeği diğer ismiyle. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Maşallah sübhanallah diyelim. Bir tanecik rizon olsun. Seneye daha öbür seneye daha güzel oluyorlar. Bunlar yaprağından tutuyor arkadaşlar. Şöyle e, çeliğinden tutuyor. Hatta dip kısmında rizonlu bir bitkidir. Rizonlu bir çiçektir arkadaşlar. Evet. Mor olandan var klasik. Hemen onu da göstereceğim size az sonra ama buna geri döneceğim. Bakın şurada çok güzel sardunyası var. Bunlar annemin de var. Nasip olursa ben de çeliğinden götüreceğim, dikeceğim. Sardunya çok güzel olmuş. Ve burada sıklamen çiçeği var. Tohum olmuş. Bakar mısınız? Bu ne renkte anne?
Kırmızı.
Evet, kırmızı sıklamen çiçeği. Bakın şurada. Bu reyhan arkadaşlar. Sürekli hiç geçmeyen, e, fesleğen, reyhan artık ne derseniz.
Işık açmıyor.
Çiçek açmıyor değil mi anne bu?
Açmıyor.
Açmadığı için sürekli saksıda bulunuyor. Yani ağaç reyhan, ağaç fesleğen gibi bir şey. Evet, şöyle gelelim tekrardan bu güzelliklere. Şimdi balkondaki çiçekleri ve bahçesindeki çiçekleri de göstereceğim. Şurada susamış mı, kuruyacak mı barış çiçeği. Evet, bu ağaç menese geri döneceğiz nasip olursa. Hemen şöyle geçelim. Bakın sardunyaya. Hani bu sardunya, sardunyanın rengi çok güzelmiş. Sende var mı bundan?
Ha, bilmiyorum.
Kırmızı değil anne, bu bordo.
Noktalı mı?
Hı hı.
Ha, yok ben ondan. Hepsi ondan mı ki?
Bakın burada sakız sardunya, mor sardunya. Bundan bende de vardı. Şöyle göstereyim.
Burada kalonşosu var. Burada on bir aylık çiçeği var. Çiçekleri bitmiş. Çiçeklerini bitirmiş. Bakın sardunya. Bak bu sardunyadan bende de var. Antepli takipçim Nigar Hanım göndermişti. Buradan selam olsun canım benim sana. Ay şurada küpeli çiçeği var. Bak yere koymuş ama şöyle bir şeye koyayım. Dur masanın üstüne koyayım dedik. Şöyle daha rahat göze, güzel göstereyim. <clears throat> Anne bunu kışın nasıl muhafaza ediyor ki Ayşe abla?
Ev kaloriferlik ya çayda.
Ha, yani içeride kapalı yerde olmuyor.
İçeride pencere pencereye koyuyor işte, bilmem.
Hemen yaprak biti oluyor ya, yapış yapış. Ya da ilacı ne diyordur mutlaka. Bakın ne kadar güzel küpeli. Böyle peynir kutularına dikmiş. <laughs> Olacak olduktan sonra öyle çok da güzel saksıya ihtiyacımız yok yani. Bakın. İkisi de hem achimenes hem de şey küpeli, çok da güzel olmuş peynir kutusunda. Bakın yeni açan pembe açmış. Biraz daha çiçeklerini büyüten biraz daha kırmızıya, koyu pembeye, fuşyaya dönmüş. Bakın. İki güzel bir arada. Evet, gelelim achimeneslere. Bakın. Buradaki mor, klasik mor açan achimenes o kadar çok çiçek açmış ve bitirmiş artık. Aşağıdan da çekeyim daha güzel gösterir. Bakın kalanşo, kohlerya. Bu kohleryadan aşağıdan ben de alayım, tekrar dikeyim. Benim olmadı, kurudu benimkiler. Evet, kohlerya komşuçatlatan arkadaşlar diğer ismiyle. Bakın pembe sardunya. Anne leş kaktüsü nasıl açıyor Ayşe ablanın acaba?
Bilmem.
Bir sorayım bunu bir.
O toprak yok mu? İlhanın içinde var mı?
Var. Öyle oturtturmuş, saksıdan çıkarmış. Buna dikecek herhalde. Bakın kalanşo ateş renginde. Sakız sardunya. Yine kalonşo. Ve şöyle çuhaçiçeğinin çıktığı yere bakar mısınız? Merdiven. Böyle merdivenin o betonun çatlağında çuhaçiçeği çıkmış. Bakın burada da varmış da yapraklar yolunmuş. Bakın şurada aslan ağzı. Tohum buraya dökülmüş. Burada çıkmış da şuna çok hayret ettim. Nasıl güzel olmuş burada. Bakın yine burada çuhaçiçekleri.
Evet bakın burada Ayşe abla orkidelerini de çıkardı dışarıya. Orkideleri çok güzel açmış maşallah subhanallah. Oo Ayşe abla kohlerya.
Bu, bu kızımı da çok seviyorum.
<laughs> Ay maşallah. Ötekini niye dışarı koydun bunu içeride bekletiyorum?
Bu taze ya, dışarının sıcağına dayanamaz diyor onu.
He. Ayşe abla bunun köklerinden bana da ver ya.
Aha, aha Gülay.
Tamam. Onlardan alayım giderken.
Al al istediğin kadar al.
Ay maşallah subhanallah ne güzel olmuş.
Şu Gülay, şu kaloşalardan çay da var, yarın getirivereyim mi? Ha daha sen gitmeyeceksin.
Daha ben buradayım.
Memlekete gideceksin de ben sana getirivereyim.
Hı hı inşallah.
Her renginden var şunların.
Hı hı. Bak hele o şey nasıl açıyor?
Hangi?
Şu leş kaktüsün.
Şu.
Hı hı.
Kahverengili gibi, naylon gibi, böyle yıldız yıldız gibi bir şey açıyor.
Hı.
Sarılı siyahlı bir şey.
Allah Allah.
Şu.
Bir göstereyim ben sana resim de ondan mı açıyor? Bende de var ya.
Sana şu şey şeyden mi komşum?
Ne?
Şu sarı saksıdaki.
Bakın Glaksinya.
Aha verdi.
E,
Onun içinde kabak dalı hangisinde?
Solmuş çiçeğini bitirmiş. Ayşe abla ben bunları kopartıyorum bak.
Hepsi aynı mı yani?
hangini diyorsun komşum?
Şu beridekini.
Şu mu?
He.
Yok. Bunun koyu bak. Çok koyu.
İşte bu saksıdakinin hepsi mi ondan mı?
Ayşe abla ben bunları kopardım.
Hayır.
Sarılı mı?
Gücünü almasın.
Tamam. Değişik değişik komşum. Hepsi aynı değil. Bir tane şu ondan şu aynı herhalde. Ondan gerilerin farklı yani. Kimisi.
Ondan ben de istiyorum üretti.
Hanginden?
Bordo'dan.
Şundan mı?
He.
Tamam. Tamam.
Bu mini orkide.
Üretip de üretip de onun kolunun birini kırıp gidip dikebilirsin komşum. Ben şey etmem.
Hepsi ondan mı o saksıdaki?
Evet, bu da bordo olandan. Bordo orkideymiş. Maşallah çok güzel olmuş.
Şunu ver hele Gül abla, ver hele.
Kohleryası Ayşe ablanın. Bunun üstünde şey, onu bekletmeye gerek yok.
Tohum olmaz mı?
Yok anne. Katlılar tohum olmuyor. Şeyler tek katlılar oluyor da.
Hmm.
Üy, çok güzel ya. Klasikler daha güzel oluyor ya. Ben klasiklerimi de gerçi kuruttum. Nazar oldu. Benim koca bir saksı vardı. O kadar güzel çiçeği vardı ki. Hatta daha eski resimler, eski videoları duruyor. Bazen bakıyorum.
Çıkarıyor mu uçları şeylerinden?
Hı?
Kabuk mu çıkarıyor?
Şunlar bu mu? Hangisi? Yok. Yok anne, bunda yok. O çiçeğini beslemiş, iki tane şey kalmış. Şunun tomurcuklarına bak ya.
Ee,
Huy Allah'ım ya Rabbim. Maşallah subhanallah Rabbim ne kadar güzellikler yaratıyor ya. Çok güzel. Oo, Ayşe abla sen bir sürü zahmet etmişsin. Çay yeterliydi. Şunları alak, ben videoyu kapatayım. Bunları alak ondan sonra masanın üstüne koy.
Komşum şunu al da kenarına koyuver kısa.
Dur ben alayım.
ne o? Ver.
Tohum da olmuş. Maşallah subhanallah. Ayşe ablanın yeni aşısı herhalde bu. Babamın yaptığı aşım anne bu.
He.
Nasıl güzel upuzun salkımlar çiçeği olmuş. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Annemin bu sene bahçesinde şey yok. Zinya çiçekleri maalesef ki yok. İki kere diktim olmadı kızım diyor. Bir kök şey zinya çiçeği gördüm annemin bahçesinde bu sene. Bakın siyah yapraklı reyhan. Şurada ceviz çıkmış ya. Bakın. Şöyle gölgem geliyor da şöyle göstereyim. Burada ceviz çıkmış. Bakın zinya çiçekleri. Nasıl güzel açmış maşallah. Reyhanlar, patlıcanlar, pırasalar, soğanlar. Pırasa ve soğanları kendi tohumlarımızdan çıkartıyor arkadaşlar. Kendi fidelerimiz, kendi tohumlarımız, ata tohumları yani. Bakın domatesi çok güzel olmuş ama kül serpmiş üstüne. Kurttan, böcekten korumak, mantar hastalığından korumak için. Bakın aynı sefa bitkileri. Aynı sefa bitkilerini böyle güneşli havada, tam da bak öğlen sıcağı, tam bu videoyu çektiğim zaman öğlen sıcağı tepe noktasına geldikten sonra toplayıp gölgede kurutup sabahları ve öğle, sabah, öğlen, akşam yemekten önce e, bir çay bardağı bitki çayı yapıp içebilirsiniz. Mide rahatsızlığına, midenin asidine çok iyi geliyor. Şöyle bahçeyi göstereyim. Bakın sarı güller. Bakın bahçenin bu tarafı tamamen Hüsnü Yusuf'muş. Hüsnü Yusuflar tohum olmuş. Bu da ıhlamur ağacı kurumuş. Tekrardan kesince tekrardan filiz vermiş, yavru vermiş. Bakın bahçe tamamen aynı sefayla dolu. Bakın buralar hep şey çuhaçiçekleri. Mevsimi geldiğinde çıkacak. Bakın kenarlar olduğu gibi çuhaçiçekleri. Buralarda mevsimi gelince bir sürü çıkar burada, çiçek açar.
Yolmuş atmış şuradakileri.
Hı?
Şuradakiler yolmuş atmış, onları dikmiş.
Hmm.
Beyaz mis zambak da solmuş, açmış. Bakın kına çiçekleri, Hüsnü Yusuflar kına çiçekleri daha çiçeğini açmamış. Böyle göstereyim. Burada nergiz ve şepboyu var mı Ayşe ablanın?
He, burada var.
Kış sarı şepboy ve nergizi Ayşe ablanın oluyor. Ama e, o yerini bitirdikten sonra bu yaz çiçekleri oluyor arkadaşlar.
Onları ne yaptı ki? Onları ne yaptılar Gülay?
Belki duruyordur anne toprak içinde.
Ne bileyim.
Toprak içinde kalıyor ya, seninki de öyle. Bakın domates, üzüm yaprakları bu sene kayısı ağaçlarında ve vişnelerde maalesef ki yok. Cevizlerde yok. Rabbim inşallah gelecek seneye verir ya. Her şeyde var bir hayır. Evet. Bamyaları maşallah güzel büyümüş Ayşe ablanın. Tomurcukları var bamyaların anne. Evet, fasulyeler, biberler, lahana, lahanalar arkadaşlar bakın. Koca koca göbek olur bu lahanalar. Evet, salatalıklar çiçek açmış. Evet, dereotları çiçek açmış, naneler, tazecik naneler, yapraklar, yeşil yaprak. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada Afyon'da yaz boyu yeşil yaprak oluyor dallarda. Bakın tavuklara. Köpek de mutlaka olur zaten Ayşe ablanın. Hı, oradan bakıyor bize. Evet, köy yerinde olup da tabii ki tavuk olmadan olmaz. Elmalar. Ayşe abla asma yaprağına hasta. <laughs> Yani böyle her yeri üzüm asması doldurmuş. Resmen şey olmuş. Balta girmemiş orman gibi üzüm asmaları. O kadar ki çok olmuş. Hem yaprağından hem üzümünden faydalı. Tabii üzümden, kuştan alabilirse. Kuş çok burada. Evet. Pırasalar.
Pırasa pürçüğü hiç yediniz mi arkadaşlar? Yapraklarından pırasa pürçüğü mesela yufka ekmek yaparken biz yapraklarından kopartırdık, yıkar. Böyle e, pırasa pürçüğü ekmeğin arasına koyar yerdik. Veya bazen ben akşam yemeğinin yanında bile çok seviyorum arkadaşlar. Akşam yemeği ve öğlen yemeklerinin yanında pırasa pürçüğü çok güzel olur. Bu zamanlarda bahçeden kopartıp kıtır kıtır taze taze yenilir. Evet. Böyle bahçede gördüğünüz gibi kayısı ve erik ağaçlarında hiç yok maalesef ki bu sene don olaylarından dolayı. Bu sardunya belki de bundan değildir anne. Buraya bir şey çelik tek başına dikmiş.
Bak hele tek başına mı?
Hı hı.
Hmm.
Ama nasıl güzel koyu bir renk bordoymuş.
Ee, sorayım da.
Ay, ay. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Bu arada halacığım Zenure halam ameliyat olmuş. Buradan da geçmiş olsun diyorum canım benim. Safra kesesinden ameliyat oldu halacığım. Buradan Rabbim tüm hastalara Rabbim şifa versin inşallah şafi hürmetine. Ve halacığıma da acil şifalar diliyorum buradan, geçmiş olsun diyorum. Benim en küçük halam arkadaşlar. Videomu mutlaka izleyecek. Az önce aradı. Ben de komşumda olduğumu söyledim. Ameliyat olduğunu söyledi. Ben Osmaniye'de olsaydım biraz yardımcı olurum halacığım. Ee, yanında bulunurum demiştim ama maalesef ki ben Afyon'dayım. Yanında bulunamadım. Ama buradan geçmiş olsun dileklerimi de halacığıma gönderiyorum inşallah. O yanaklarından öperim halacığım. Evet, şimdilik bu kadar. Her hediyemizi göndermeyi unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir çiçek. Evet. Çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu güzellikler de sizlere gelsin inşallah.